Tamam, tamam, çok teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun. Allah şifa versin inşallah. Çok sağ olun.
Abi.
Şu an bir şey diyeyim. Ailenden kimde, kime ne oldu? Bir şey oldu mu?
Yok.
Bir şey olmadı.
Tamam, çok şükür, çok şükür, tamam mı?
Ev bir şey oldu.
Kaybettiğin sadece evin olsun. Yuvan olsun. Çok şükür bak sağlıklısın, nefes alabiliyorsun.
Meşgul şu an Kadir.
Tamam, sakin ol.
88 60.
Annem.
Öğrenci misin sen?
Öğrenci burada.
Berabersiniz değil mi?
Aynen.
Bak şimdi attığın ev adresini ben büyük koordinasyon afet müdahale merkezine attım.
Tamam,
Şu an arkadaşlar bir an önce oraya geçiyorlar. Tamam mı? Bilgin olsun.
Tamam bak. Anne.
Hiçbir şeyleri yokmuş, tamam, hiçbir şeyleri yokmuş.
Ablacığım ben şimdi bu Kızılay Kan Merkezi'ndeyiz. Ben Kızılay Kan Merkezi yetkilisiyim Turgay. İsim neydi kardeşim?
Göznur onun.
Göznur yanımda şu an. Göznur yanımda ablacığım. Ya iyi olduğunuzu bir söyleyin lütfen ya.
Anne.
Bak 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 Öznur bak dinle dinle bak bak dinle bak dinle.
Anne.
Sadece dinle.
Anne, evimize bir şey oldu mu anne? Anne. Çok mu kötü? Yıkıldı mı? Bir şey oldu diyor ama Kadir niye oldu dedi. Tamam.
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 İsim neydi hanım, isim neydi?
Mediha.
Medya Hanım. İyisiniz değil mi? Bak duydu.
İyiymiş, iyiler, tamam.
Tamam tamam.
Sakin ol.
Burada kızınız bizle beraber.